Gazeteciler Cemiyeti'nin basın buluşmalarının bu haftaki konuğu, gönüllere dokunan bir belediye başkanı olan Demirci'nin belediye başkanı Sayın Ramazan Bozlak'ı misafir ediyoruz. Sayın Bozlak seçimlerden bugüne üç yıl geçen süreçte neler yaptı, neler yapmak istiyor? Bunları konuşacağız. Şimdi söz sırası Sayın Bozlak'ta. Buyurun.
Öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir toplantı düzenlediğiniz için. Biz seçimlere biliyorsunuz iki bin on dokuzda yerel seçimlerde Demirci'den aday olduk. Aday olurken de işte kasabamızın eksikleri hakkında işte en büyük sıkıntımız olan içme suyu, kanalizasyon ve e, sokak iyileştirmeleri adı, adı altında çok ciddi projelerimiz vardı. Allah'a şükürler olsun, yani hükümetimizin de destekleriyle ilk iş olarak içme suyunu çözdük. Yaklaşık bir seksen sekiz kilometre bir yeni hat çekerek suyumuzu değiştirerek içme suyunu bitirdik. Akabinde beş adet çocuk parkı yaptık. dört adet kadın Kur'an okuma salonları yaptık. Bir düğün salonumuz vardı, üstüne kapattık. Bizim geldiğimizde belediyemizin adına olan ama e, bir MİGEM tarafından kapatılan bir taş ocağımız vardı. Zor şartlarla taş ocağımızın ruhsatını büyüterek tekrar belediye bünyesine aldık. Yaklaşık sekiz civarı e, taş ocağında artı bir de maden mühendisimizle beraber dokuz kişiye istihdam verdik. Kasabamızda iki tane yatırımcı arkadaşlarımız vardı. Bunlar da andezit atölyesi olarak imalata başladılar. on civarında orası oldu. Yaklaşık bir kafadan on sekiz kişiye bir iş istihdamı sağlamış olduk. Akabinde dedik ki bir kasabamızın girişinde sıkıntılı bir yerimiz vardı. Doğal soğuk havası deposuna başladık. Tabii bir ufak bir yer açalım derken otuz sekiz bin metreküp bir harfiyat aldık. on bin ton bir patates e, depolaması için güzel bir tesis yaptık. Yıllık belediyemize de üç yüz bin bandında bir getirisi olan bir tesis yaptık. Yani bu yıldan sonra inşallah komple belediyemize kar kalacak. Baktık arazi sulama suyunda çok ciddi sıkıntılar var. Biz biliyorsunuz bizim orası taşra. İnsanlar işte domatestir, biberdir, sebzedir. Ekecekleri yerlerde ciddi arazi sulama suyu vardı. GES'ten destek alarak bir kuyu vurduk. O çarşı merkezindeki e, sulama işini çözdük. Akabindeki önceki başkanlardan e, Bulut Başkan diye bir başkanımızın iki tane araziye vurduğu büyük kuyuları faaliyete geçirdik. Yaklaşık bir iki yüz panel de oraya kurduk. Çobanlarımıza iki tane e, arazide hayvanları sulasın diye güneş paneli yaptık. Bu işleri de yaparken yani büyüklerimizden, özellikle e, işte valimizden, işte il başkanlarımızdan destekler aldık. Ankara'dan çok ciddi destekler aldık. iki yüz kırk sekiz megawatt bir enerji projemiz vardı. Dolar bazında anlaşmalıydı. İşte Varak Bakan'a da burada sizin huzurunuza da teşekkür ederiz. Varak Bakan ve Murat Kurum Bakanım, Bakanlarımızdan yedi yüz ellişer bin T L hibe aldık. O projeyle de iki yüz kırk sekiz K V bir belediyemize yıllık e, atıyorum bir milyon iki yüz bin T L civarı belediyemizin komple elektriğini mahsullaşacak şekilde bir tesis kurdurduk. Dün de işte kabulü vardı. İnşallah önümüzdeki ay itibariyle o da gerçekleşecek.
Bizim kasaba çok eski bir kasaba. bin dokuz yüz elli yedide belde olmuş ama çok şeylerini kaybetmiş. Yani e, onları faaliyete geçirmek babında hiç insanların girmediği mahallelere girdik. Yaklaşık altmış altmış beş bin metrekare civarı yol yaptık bu geçtiğimiz yıl içerisinde. Akabinde sağ olsun e, Sayın Valimizden turizmin belediyelerden kesilen destek payından bir milyon iki yüz elli bin T L eski demirci taş evlerimizi restorasyon edebilmek için zemin iyileştirmesi adı, adı altında bir hibe aldık. Yaklaşık bir yirmi bin metrekare civarında da şu anda onluk parke yollarına başladık. Tabii sosyal etkinliklerimiz çok fazla devam ediyor. İşte kasabamızdaki ihtiyaç sahiplerine ellerimizden geldiği kadar her türlü desteği veriyoruz. İşte Ramazan ayı içerisinde gıda yardımı kasabada herkese ayırmadan, Ramazan arifesinde de şekeri, çikolatası, kolonyası üç yıldır yapıyoruz. İnsanları kaynaştırmanın hesabını yapıyoruz. Vatandaş elimiz değdiği kadar gönüllere dokunmaya çalışıyoruz. Gelir gelmez bir dernek kurduk. Demirci Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği adı altında. Burada yaklaşık elli altı elli yedi tane üniversite öğrencimiz var. Bunların içerisinde tıpta okuyan çocuklarımız var. İşte teknik, teknik üniversitede okuyan çocuklarımız var. Bunlara aylık işte iki yüz ila beş yüz T L arasında burs veriyoruz. Öncelikle kanser hastaları veya normal ihtiyaç sahibi olan insanlara belediyemiz bünyesinde araçlarımızla Konya, Kayseri, Ankara, Adana, Aksaray olmak kaydıyla ciddi bir şekilde bu arkadaşlarımızın hastaneye gitme gelmelerini yapıyoruz. Gelir gelmez dedik biliyorsunuz geldiğimizde işte şu anda da e, pandemi gibi bir ciddi bir sıkıntıyla da karşılaştık. Ama biz bu pandemiyi Demirci'de çok ciddi bir şekilde yaşamadık. İşlerimizden de hiç, hiç e, yani e, düşürmedik. Ayağımızı gazdan çekmedik çok şükür elhamdülillah. İşte pandeminin e, bitimi esnasında da insanlara elimizden geldiği kadar gönüllere dokunmak babında işte ihtiyaç sahiplerinin yanı sıra iş bulma noktasında. Belediyemiz bünyesine geldiğimiz zaman o zamanlar biliyorsunuz e, bu şey devletin belediyelere verdiği bir iş kurdan bir e, T P projesi adı, adı altında otuz beş tane çalışan vardı. Biz gel, geldiğimiz zaman bunlar bitti. Biz yaklaşık yirmi civarında elemanları komple belediyeye aldık. İşte bunlar çocuk parklarının duvarlarını kendimiz yapıyoruz. Yolların taşını kendimiz yaptırıyoruz. İçme suyunu e, devlet yaptırdık. Ama kanalizasyonu yirmi iki kilometre kanalizasyonu aldığımız iki elemanla kendimiz yaptık. yirmi iki kilometre kanalizasyon şu anda yaptırmaya kalksak yaklaşık on yedi milyon civarında. Biz bunu bir milyon T L'ye bitirdik. Akabinde geçtik. Bir gençlerde gençleri alkolden, işte kumarhaneden, birhanelerden nasıl kurtarabiliriz? İşte madde bağımlılığından nasıl kurtarabiliriz dedik. Bir halı saha projesi yaptık. Gittik e, bir Van'a mı Kars'a mı yapılmış bir halı saha elde kalmış. Atıyorum hurda fiyatına onu aldık. Kendi imkanlarımıza yaptırdık. Gençlik Spor Bakanımızdan binanın tadilatını e, için bir para aldık. Ama işte biliyorsunuz ekonominin biraz değişikliğinden dolayı öbür belediyeler biz bu işi bitiremediler ama biz parayı da aldık, işi de bitirdik. Şimdi Allah nasip ederse inşallah bu önümüzdeki birkaç ay zaman zarfında işte bin üç yüz metrekarede kendi imkanlarımızla bir bina yaptık. İki kattan oluşan.
Yani e, kadınları e, fitness, işte erkeklere de işte haftanın üç günü dört günü bilardo, masa tenisi, langırt, satranç, dama, işte bu tavla, zeka oyunları üzerinde e, geliştirebilmek için öyle bir işimiz ol, olacak Allah nasip ederse. Okullarımıza elimizden geldiği her türlü desteği veriyoruz. İşte çocuklarımızı işte Kayseri Erciyes'tir, Aksaray'dır, Konya Kelebekler Vadisi gibi adı altında tüm e, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber istişareleri yapıyoruz. İşte sinema etkinlikleri vesaire. Bu şekilde işlerimiz oluyor. Bu, şimdi e, Allah nasip ederse de bu sene doğalgaza kavuştuk. Önce Cengiz Aydoğdu vekilimize, işte Sayın Valimize, bakanımıza, işte e, şu andaki Enerya'nın başındaki yönetim kurulu başkanına çok çok teşekkür ederiz. on güne kadar da Demirci'ye yani beklenen hizmet inşallah bu yıl geliyor. dokuzuncu ayın on beşi yirmisi itibariyle de yaklaşık yüz elli iki yüz aile doğalgaz kullanacak. Akabinde inşallah e, yollarımızı da kapatmaya başladık. Bakanlıktan bir dört yüz bin T L, yani bir e, sağ olsun Vali Bey'imizin sayesinde bir taş aldık. Şu anda da taş ihalemizi de yaptık. Stoğumuza çekiyoruz. Demirci'ye bu yıl çok dolu dolu bir yoğun bir işimiz var. Ama yani bizim en büyük işimiz şu yaptığımız işte e, yani sevinerek yapıyoruz. Gece demiyoruz, gündüz demiyoruz. Allah nasip ederse yani seçime kadar, iki bin yirmi üç seçimine kadar Demirci'ye ne dökebilirsek, insan vatandaşın menfaatine, yararına elimizden gelen her türlü şey yapacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Başkanım, eline koluna sağlık.
Allah razı olsun.
Emeğinize sağlık.